Herkese merhaba. Düşük zaman dilimlerinden bir emtialara bakalım bugün. Gümüşte hatırlarsanız bir süredir şu yatay banttaki hareketi takip ediyorduk. Bunun kırılımı geldi ve kırıldığı bölgede de bir müddet yatay bantta hareket ettikten sonra tekrar satışların şu an devamını takip ediyoruz. 22.60 altında kaldığı sürece de burada satışların devamını takip edeceğimizi düşünüyorum. Şu yatay bandın da bir hedefini belirleyelim tahmini olarak. Yatay bant kırıldıktan sonra yüksekliği kadar, bakın şuradan almamız gerekecek. Yatay bandın kırılımından sonra yüksekliği kadar bir düşüş bekleriz. Bu da takribi olarak aşağıda 20.50'lere kadar burada satışların normal olacağını bize gösteriyor. Kaldı ki haftalık grafiklerden yaptığımız analizlerde de 20.35'lere kadar düşüşlerin normal olacağını söylemiştik. Dolayısıyla düşük zaman dilimlerinde de oluşan hareketlerin hedefleri örtüşüyor diyebiliriz şu an. Ancak bu tür paternlerin gerçekleşme ihtimalinin %50 olduğunu unutmayalım. Dolayısıyla biz gene gün içindeki direnç bölgelerimiz kırılıyor mu bunu takip etmeye devam edeceğiz. Bugün için yukarıda 20.30 ilk geçilmesi gereken direnç bölgesi, bunun da üstünde 22.60 üstüne tekrar atacak mı? Bunu takip edeceğiz. Bu takdirde tekrar şu yatay banda geri döndüğümüzü düşünürüz. Aşağıda takip edeceğimiz destek bölgemiz ise ilk olarak 21.68-21.51 bölgesini takip ediyor olacağız. Buradan ons altına geçelim. Ons altında da bakın şu bölgede bir patern oluşmuş durumda. Aslında buna bir bayrak formasyonu diyebiliriz. Bu bayrak formasyonunun da minimum hedefini size göstermek istiyorum. Bakın şu direk boyu kadar yükseliş gelecektir. Bu da takribi olarak minimum kırıldığı yerden baktığımız zaman 1816'lara kadar satışlar burada derinleşebilir. Gayet normaldir. Bu bölgedeki destek bölgemiz ise 1824-1817. Ancak bugün için bakın şurada bir yatay bant oluşmaya başladı gene. 1872'nin üstüne atacak mıyız? İlk bu bölgeyi takip edeceğiz. Alımların güçlendiğini söyleyebilmemiz için, talebin arttığını söyleyebilmemiz için de 1890 üstünde kalıcı olduğunu görmemiz lazım ons altının. Buradan bir altın gümüş rasyosuna bakalım. Altın gümüş rasyosunda da dirençlerin kırıldığını görüyoruz. Ancak bakın burada da altının ve gümüşün gösterdiğinin aksine bir patern oluşmaya başladı. Yukarıda 84.65 üstünde kalıcı olmadığı takdirde bu paternin mutlaka bir düzeltmesi gelecektir. Burada da aşağıda ilk olarak 83 seviyesi önemli olacak. Ancak altın gümüş rasyosundan baktığımızda 80 seviyesinin altına inmediği sürece altın ve gümüşte satışların devam ettiği bir süreci takip ediyor olacağız. Buradan bir platine geçelim. Platinde de takip ettiğimiz destek bölgemiz 973-951 bölgesiydi. Bunun altında hareketler görüyoruz. Şurada bakın daha dar alanda bir destek direnç bölgemiz vardı. 966-957 direnç olarak şu an için takip edeceğiz. Dolayısıyla gün içinde yukarıda 966 ve 973 dirençleri geçiliyor mu? Bu önemli olacak. Bunun da üstünde alımların güçlendiğini söyleyebilmemiz için şu arzdan daha güçlü bir talebin gelmesi ve dolayısıyla yukarıda 990 üstü kalıcı hareketlerin gelmesi gerekiyor. Aşağıda takip edeceğimiz önemli destek bölgemiz ise 927-904 aralığından geçmekte. Buradan bir de paladyuma bakalım. Paladyumda bahsettiğimiz destek bölgesi şu an için çalışıyor. 1556-1538. Bu haftalık grafiklerden hatırlarsanız şu destek bölgesini takip ediyorduk. 1684-1500 aralığı. Burada geçmişten gelen bir konsolidasyon alanının destek direnç bölgelerini belirlemiştik. 1538'in burada korunuyor olması pozitif bir görünüm, ancak 1500 altında kapanışlar görecek olursak da paladyumda sıkıntılı bir süreç başlayabilir. Bir arkadaşımız sormuş paladyum için uygun alım bölgesi neresidir diye. Ben gene haftalık grafiklere dönüp şu uzun zamandır bahsettiğim paladyumun aslında pahalı olduğunu anlatmaya çalıştığım ölçüme tekrar bir dönmek istiyorum. Bakın 2011 yılında gördüğü tepe bölgesi paladyumun. Buradan ölçtüğümüz takdirde şu an için paladyumun 2011 zirvesinden %83 daha yukarıda olduğunu görüyoruz. Buna dönüp gümüşten baktığımız zaman 2011 zirvesi bakın şu tepe bölgesi. Bunu ölçtüğümüz zaman da yaklaşık olarak %56 gümüşün de daha ucuz olduğunu görüyoruz. Yani bunun tersini ölçtüğümüz takdirde bakın gümüşün yaklaşık %128'lik bir yükseliş yapması lazım ki 2011 zirvesine gümüş ulaşabilsin. Dolayısıyla gümüş bu kadar ucuzken ve paladyum da bu denli pahalıyken neden paladyumda diretiyorsunuz? Gerçekten anlamakta zorlanıyorum. Kaldı ki paladyumun bu son dönemde yükselişini gerçekleştirememesinin sebebi de tamamıyla bu 2011'den sonra aşırı değerlenmiş olması. Gümüşün %100'ün üstünde bir yükseliş yaptığı takdirde dahi paladyum çok pahalı kalıyor. O yüzden ben paladyumu çok fazla önermiyorum. O nedenle de alım için uygun bir yer dediğiniz zaman minimum 860'lara düşmesi lazım ki tekrar dönüp bir bakayım. Tabi bu arada gümüşün de %100'lük bir yükseliş yapmış olması lazım. Ya ben paladyumu çok fazla tavsiye etmiyorum ama tabi gene de karar sizin. Burada takip edeceğimiz destek bölgesi ise ilk olarak 1500'den bahsetmiştik. 1500 kırılacak olursa da aşağıda 1383 ve 1269 desteklerini takip ediyor olacağız. Bakın şu konsolidasyon alanına dönmüş olacak. Ancak tabi burada satışların aşağıda 860'a kadar da devam etmesi açıkçası şaşırtıcı olmayacaktır. Buradan hızlıca bir gramlara geçelim. Gramlarda da uzun zamandır takip ettiğimiz şu yatay bandı kırdık. 14.80-13.98 arasında yatay bir süreç geçirmişti. 13.98 kırılacak olursa 13.40 13.14'lere kadar satışlar normal karşılanır dedik. Bu bölgeden şu an fiyatlanmaya devam ediyor. 13.14 aşağıda kırılacak olursa da 12.64 hatta 12.27'lere kadar burada satışlar derinleşebilir. Bunu da onslardan yakından takip edeceğiz. Tabi burada dolar Türk lirasının da etkisini unutmayalım. Buradan bir gram altına bakalım. Gram altında da hatırlarsanız şurada bir konsolidasyon bölgemiz var demiştik. Bunun destek bölgesi önemli olacaktı. 1123-1121 bölgesi şu an için bu bölgeyi destek olarak çalıştırıyor. Bu bölge kırılacak olursa aşağıda sırasıyla 1117-1112 önemli seviyelerimiz olacak. Fakat bakın şu yükselişin başladığı bölge aslında takibimizde olacak. Bu da 1100 diyebiliriz. 1100'e kadar da satışların derinleşmesi normal karşılanır. Gene burada onsları tabii ki takip edeceğiz ancak dolar Türk lirasında olası yükselişler gramlarda bu beklediğimiz düşüşlerin nispeten daha zayıf kalıp daha güçlü durduğu bir süreci gösterebilir. Evet, kısaca emtialardan da bugünlük bu kadar. Tekrar görüşmek üzere.